Bu rezilliğe kimse dur demiyor. Yarışmada dört çift aynı odada battaniye altında ilişkiye girdi. İngiltere'de yayınlanan Love Island'da dört çiftin günün sonunda aynı odada kameralara aldırış etmeden battaniye altında cinsel ilişkiye girdi. Çiftler battaniye altında oldukları ve vücutları görünmediği için programın yapımcıları çiftlerin ilişkiye girdikleri anları yayınladı. İzleyiciler battaniye altında ilişkiye giren çiftlerin şokunu atlatmadan Faye erkek arkadaşıyla ilişkisinin sadece birkaç saniye sürdüğünü söyledi. Faye'nin erkek arkadaşıyla yaşadığı cinsel ilişkinin detaylarını vermesi izleyicilerden büyük bir tepki aldı. Bazı izleyiciler Faye'nin sırf erkek arkadaşını küçük düşürmek için böyle açıklamalarda bulunduğunu söyledi. Programda yarışmacıların açık görüntüleri ve cinselliği anımsatan hareketleri yapımcı şirket tarafından yayınlanmadan önce siliniyor. Birçok izleyici ise çiftlerin battaniye altında ilişkiye girme numarası yaptığını ileri sürdü.